31, 37, Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Ne yiyorsun?
Tost.
Tost. Başka?
Tostu.
Çak amcası onunla.
Ben onu kabul ediyorum reşliğini.
Bitti mi? Bir bakayım.
Bitmedi. Burada seni takip eden arkadaşlarım var. Onlara bir şeyler söylemek ister misin?
Yapmak mı?
Kime bakıyorsun?
Yapmak mı?
Aa, ısırarak yer misin turşunu?
Yok.
Tadını Al bakalım. O neydi?
Geleceğim.
Burki uyumaya geçti. Rize.
Görüşürüz.